Merhabalar, ben Aydın Poyraz Otomotiv Satış Danışmanı Ahmet İldemi. Bu hafta size Egea Sedan Lounge 1.6 130 beygir dizel otomatik aracımız hakkında bilgi veriyor olacağım. Egea Sedan araçlarımızda 1.4 Fire motor 95 beygir manuel vites, 1.3 Multijet 95 beygir manuel vites, 1.6 Multijet 130 beygir dizel otomatik vites, 1.5 hibrit 130 beygir otomatik vites motor seçenekleriyle siz değerli müşterilerimize sunulmaktadır. Egea Sedan Lounge versiyonu aracımıza baktığımızda yenilenen Fiat logomuz, krom ön ızgara, full led ön farlar, krom çerçeveli ön sis farları, 17 inç elmas kesim alaşımlı jantlar, gövde rengi ayna kapakları, satin krom dış kapı kolları, park sensörü ve geri görüş kamerası standart opsiyonda bulunmakta. Egea Sedan Lounge versiyonlarımızda hayalet ekran, 10 inç tablet ekran, City fonksiyonlu elektrikli, yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyon, anahtarsız giriş ve çalıştırma, dijital klima, araç içinde telefonunuzu kablosuz şarj etme özelliği ve hız sabitleyici standart olarak sunulmakta. Alanında uzman ekspertiz kadromuzla araçlarınızı yenilemeye devam ediyoruz. Yılın son ayı Aralık ayında kampanyaları öğrenmek ve mevcut şartlardan yararlandırmak için sizleri showroomlarımıza bekliyoruz. İyi günler.